Merhaba, benim sevgi dolu ruh parçam. Sen benim ruh parçamsın, evet. Seni çok seviyorum. Çünkü sevgili Allah'ımız sevgiyle her birimizi yarattı ve kendinden bize ruh üfledi. Bizler her birimiz ondan parçalarız. Hepimiz görünmeyen o ilahi bağla birbirimize bağlıyız. Ruhum beni hissediyor ve anlıyor, biliyorum. Belki 1 yaşındasın, belki de 11, 21 ya da 51. Bu fark etmiyor. Belki aynı şehirdeyiz. Belki de binlerce kilometre var bulunduğumuz yerler arasında. Bu da önemli değil. Şu anda beni dinliyorsan birbirimizi bulmuşuz. Aynı frekansta buluşmuşuz. Ve birbirimize katkı olmak ve desteklenmek için buradayız. Ruh parçam. Bunu biliyorum. Senin bana, benim de sana ihtiyacımız vardı. O yüzden ilahi düzen bizi burada buluşturdu. Bunun için sevgili Allah'ımıza sonsuz ve sınırsız şükürler olsun. Amin. Az sonra gözlerini kapatacaksın ve uykuya dalacaksın. Bu esnada ben sesimle, sevgi dolu yüreğimle seninleyim. Senin yanındayım ve seni çok seviyorum. Bunu bilmeni istiyorum. Her ihtiyaç duyduğunda lütfen hatırla, sen seviliyorsun, güvendesin, her an ve her şekilde koruma altındasın. Sen korunuyorsun canparem. Sonsuz ve çok yüce bir sevgiyle sarılıp sarmalanmış çok çok özel bir ruhsun sen. Seni rahatsız etmek isteyen tüm düşünceleri şimdi bırak. Gitmelerine izin ver lütfen. Bedenini tamamen rahat bırak. Tüm kaslarına rahat olmaları için komut ver.
Zihnine gelen tüm olumsuzluklara, size şimdi ihtiyacım yok, lütfen gidin. Şu anda huzura ve kaliteli bir uykuya ihtiyacım var. Ve ben şimdi huzur içinde uykuya geçeceğim de. Seni dinleyecekler, bundan emin ol lütfen. Buna ihtiyacın olduğunda hatırla. Enerji düşünceyi takip ediyor. Sen neyi düşünürsen enerjinle onu büyütüp yoğunlaştırırsın, çoğaltırsın. İyi düşün ruh parçam. Her şeyi iyi düşün. Güzel düşün ve her şey güzel olsun, iyi olsun senin için. Ve sen orada iyi olursan ben de burada iyi olacağım. İyilik dalga dalga büyüyecek, tüm dünyaya, tüm evrene yayılacak. İyilik, güzellik ve huzur kazanacak. Hazreti Mevlana'nın sözlerini hatırla. Sen ne düşünürsen osun. Gül düşünürsen gülistanlık olursun. Diken düşünürsen dikenlik. Her şey bir düşünce tohumuyla başlar canparem. Düşüncelerini seçebilirsin. İstemediğin, seni rahatsız edenlerden eğer aklına gelen olursa iptal, iptal, iptal demelisin. Zihnine gelen her düşünceyi yönlendirebilirsin. İyileri çoğaltıp sana iyi gelmeyenleri sevgiyle kaynağına gönderiyorum sizi, orada dönüşüp şifalanın diyebilirsin. Şimdi eğer varsa aklında sana iyi gelmeyen düşünceler, onların farkında olarak sevgiyle gönder gitsinler. Şu anda huzuru seçiyorum. Huzurla uykuya dalmayı seçiyorum de. Ve bunu diyerek gözlerini kapat. Ve benim ilkokulda ilk okuduğum masalı senin için anlatmama izin ver. Canpara.
Yüzyıl Uyuyan Güzel masalını senin için anlatacağım. Ben bu masalı anlatırken sen büyük bir ihtimalle uyumuş olacaksın. O yüzden ben sana şimdiden huzurlu uykular diliyorum canparem. Uyuyan Güzel Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda ülkelerin birinde bir kral ile kraliçe yaşarmış. Kralın bir çocuğu olmuş. Yeni doğan çocuğunun şerefine tüm halka ziyafet vermiş. Ziyafetten sonra kral çevresindeki insanlara baba olmanın kendini nasıl mutlu ettiğini anlatmış. Zira yıllar yılı karısıyla birlikte hep bir çocuk sahibi olmayı beklemiş durmuş. Sonra bebeğin altını değiştirmeyi yeni öğrendiği sıralarda başına gelenleri anlatırken konukların hepsini güldürmüş. Derken konukların bebek prensese hediyelerini verme zamanı gelmiş. Herkes hediyelerini verdikten sonra sıra 12 periye gelmiş. Benim prensese hediyem mutluluk demiş birinci peri. Konuklar sevinçle alkışlamışlar. Kralın ağzı kulaklarına varmış. Benim hediyem güzellik demiş ikinci peri. Benim hediyem akıl demiş üçüncüsü. Böylece 11 peri hediyelerini tek tek vermişler. 12. peri tam hediyesini vermek üzereymiş ki bir gök gürültüsüyle sarsılmış bütün saray. Kapılar ardına kadar açılmış, İçeriye yaşlı bir kadın girmiş, ayaklarını sürüye sürüye. Onu gören herkes korkudan gözlerini kapatmış. 13. peri diye bağırmışlar hep bir ağızdan. 13. peri korkunç sesiyle "Bana davetiye yok mu kral?" demiş kapı ağzından. "Sana davetiye yollamayı unutmuş olmalılar" demiş kral kemküm ederek. "Hizmetkarlar, sofrada hemen bir yer açın. Çabuk."
Aslında kral onu bile bile davet etmemiş. Çünkü sarayda periler için sadece 12 altın tabak varmış. O da düşünmüş, taşınmış, çareyi birini davet etmemekte bulmuş. 13. peri minik prensesin kundağının yanına gitmiş. Bebek agu deyip minik elini ona doğru uzatmış. Derken peri birden benim de prensese bir hediyem olacak. 15. yaş gününde parmağına iğne batar batmaz ölmesi demiş iğrenç bir kahkaha atarak. Yine bir gök gürültüsüyle kötü peri kaybolup gitmiş. Sarayın kapıları gürültüyle kapanmış ardından. Korkunç bir sessizlik kaplamış geriye. Sonra kraliçe ağlamaya başlamış. 12. peri öne atılmış. Ben hediyemi vermedim daha, demiş yumuşak bir sesle. Kötü büyüyü bozamam belki ama onu değiştirebilirim. Benim hediyem de büyüyü prensesin parmağına iğne battığında ölmesi yerine 100 yıl uyuması şeklinde değiştirmek olsun o zaman. Yıllar geçmiş aradan. Bebek büyümüş. Sağlıklı, güzel, mutlu ve akıllı bir genç kız olmuş. Kralla kraliçe kötü büyüyü çoktan unutmuşlar. Zaten ülke içinde ne kadar iğne varsa daha prenses bebekken yok edilmiş. Prenses uzun yıllar güvendeymiş. Fakat tam da 15. yaşına bastığı gün prenses daha önce hiç fark etmediği bir kapı keşfetmiş. Kapıyı açmış, kıvrıla kıvrıla yukarı çıkan bir merdivenle karşılaşmış. Merdiveni çıkınca üzerinde altın bir anahtar bulunan bir kapıya varmış. Kapıyı açınca içerideki küçük odada tekerlekli bir şeyi çalıştıran yaşlı bir kadın görmüş. "Ne yapıyorsunuz öyle?" diye sormuş prenses. Yaşlı kadın gülümsemiş. "İplik eğiriyorum" demiş. "Orada öyle bakıp durma, gel. Bir de sen dene hadi." İğneyi prensese doğru uzatmış. O anda olanlar olmuş. İğnenin sivri ucu prensesin parmağına batmış. Prenses hemen yere yığılıp kalmış.
Dışarıda, avluda tavuklar gıdaklamayı kesmiş, prensesin köpeği aşçının kedisini kovalamaz olmuş, çalışma odasında kızının doğum günü davetiyesini yazmakta olan kralın elinden kalem düşmüş, mutfaktaki ocaklar yanmaz olmuş, tüm saray uykuya dalmış. Yıllar yavaş yavaş akıp geçmiş, saray unutulmuş ama olaydan 100 yıl kadar sonra bir gün yakışıklı bir prens o civardan geçiyormuş. Uzaklarda dikenli çalılarla kaplı bir yer gözüne ilişmiş. Adamları gülerek bu büyülenmiş sarayla içindeki uyuyan güzel hakkında duydukları bir hikayeyi anlatmışlar ona. Ya doğruysa diye düşünmüş prens ve atını dikenli çalılarla kaplı yola sürmüş. Önce çalılardan geçilecek hiç yol bulamamış. Çalılar hem çok sıkmış hem de üstüne tırmanılamayacak kadar dikenliymiş. Bakmış olacak gibi değil, çekmiş kılıcını ve yolunu açmak için çalıları kesmeye başlamış. Çalılıkları aşan prens gördüklerine inanamamış. Her yer bir heykel gibi kıpırdamadan duran hayvanlar ve insanlarla doluymuş. Sarayın içinde dolaşmış. Güneşle aydınlanan pencerelerde tek bir sinek bile vızıldamıyormuş. Hiç kimse kımıldamıyor, hiç kimse cevap vermiyormuş sorularına. Derken kapısı yarı açık bir kuleye varmış. İçeri girmiş, kıvrıla kıvrıla yukarı doğru uzanan bir merdivenle karşılaşmış. Prens, merdivenlerin bittiği yerde, tepede altına benzer bir şeyin parladığını görür gibi olmuş. Merdivenleri çıkmış ve kendini prensesin önünde bulmuş. "Uyuyan güzel" demiş fısıltılı bir sesle. Kızın güzelliğine dayanamamış, eğilip alnından öpmüş. Prens onu öper öpmez prenses gözlerini açmış. Onun uyanmasıyla birlikte sarayın mutfağında ocak tekrar yanmaya başlamış. Çalışma odasında kral elinden düşürdüğü kalemi almış ve kızının doğum günü davetiyesini yazmaya devam etmiş. Tavuklar yerdeki buğday tanelerini gagalamaya başlamış. Kulenin en üst katındaki odada prenses karşısında prensi görmüş. 100 yıldan sonra ilk defa dudaklarında bir tebessüm belirmiş.
Benimle evlenir misin diye sormuş prens fısıltıyla. Evet demiş prenses ve prensi öpmüş. Kral bu güzel haberi alınca muazzam bir ziyafet hazırlatmış. Prens ile prenses evlenmişler ve ömür boyu mutluluk içinde yaşamışlar. Evet, Uyuyan Güzel masalıyla sen de bu gecelik uykuna huzur içinde dalmış oldun bebeğim. Bir sonraki gecede, bir sonraki yeni uyku öncesi masalımızda buluşmak dileğiyle sevgiyle kal, huzurla kal. Seni çok seviyorum canparem. Hoşça kal.